Merhabalar. Bugün dünyada tek çalınabilir mermer zurnayı görmek için Kadir Sayın Beyefendi'yi ziyarete geldik. Ee, göstermiş oldukları müziğe ve e, hassasiyetten dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Aynı zamanda Afyon mermerimizin bir mirası. Ee, Kadir Bey'den de görüşünü alabilirsek.
Hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, tabii ki şöyle, biz mermer sektörüyle uğraşan bir firmayız aynı zamanda. İşte bunu nasıl müzikle birleştirebiliriz, nasıl bir aile mirası haline getirebiliriz diye bir çalışmamız oldu. Bu çalışmanın noktasında da böyle güzel bir eser çıktı. Bu eseri de biz ilk olarak İzmir'de Mermer Fuarı'nda icra ettirdik. Ee, Halil Çokyürekli Beyefendi, ünlü üstadlardan T R T sanatçısı, kendisi icra etti.
Hı hı. Evet.
Ee, sizin de geldiğiniz noktada hani tabii ki ilgi çekmesi bizi de ayrıca mutlu etti. Çok teşekkür ederiz.
Ben de ilk sosyal medyada gördüm zaten. Ee, sonra araştırdım ve Afyon'da e, Kadir Beyler tarafından e, yapıldığını gördüm. Gerçekten e, gurur duyduk. E, müziğe olan katkınızdan dolayı da tekrardan şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Tabii bizim burada hani müzik, müzikle beraberinde tabii hani biz zurnanın da Türk geleneğinde, geçmişinde e, mazisi ve hikayesi var. Müzik, tarih, işte e, mermer, hepsini bir arada birleştirmiş olduk.
Hı hı. Hı hı.
E, bu eserde tabii ki dediğim gibi geleceğe sonuçta hani bir miras olabilirse en büyük kazanç da e, her noktada söylediğim gibi tarih açısından, müzik açısından ve işte mermerin ve Afyon'umuzun Afyon mermeri, e, bu ortadaki olan bölüm Afyon mermeri, gri kısım.
Hı hı. Hı hı.
E, diğer beyaz uçlarda Muğla'da da ocağımız var. Muğla'daki mermer. Her iki ocağın da işte taşlarını da aynı zamanda işlemiş olduk. E, tabii bu zurnanın en büyük özelliğinden bir tanesi, e, sizler tabii müzik noktasında daha iyi bilirsiniz. Bu tonlamanın yüzde yüze yakınını verdiğini söylüyor sanatçı arkadaşımız.
Evet, ben şu an e, bu kadar şık görüntüsünün yanında inanılmaz ses rengi var. İnanılmaz parlak bir tonu var. Merak edenler lütfen e, dinlesin. E, çok başarılı olmuş. E, gerçekten böyle bir enstrümanı e, müzik camiasına kazandırdığınız için e, şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz de çok memnun olduk. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Bildiğim kadarıyla yeni bir klip hazırlığınız da varmış. Ee, iki klip.
İki klip. Evet.
İki kliple alakalı da Afyon olan ahd-ı vefanızla ilgili de bir proje oluşturuyormuşsunuz.
Evet, evet. Evet, evet.
Ee, bununla ilgili de sizi de ben tebrik etmek isterim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani Afyon'un bağrından çıkmış bir e, müzisyen olaraktan e, sanat camiasındaki işte e, Değeriniz, kıymetiniz ve Afyon'la ilgili bu noktadaki yapacağınız eserden dolayı da şimdiden başarılar dilerim.
Çok teşekkür. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Her şey Afyon'umuz için.